Yapabiliyor, öğretiyoruz yani.
Peki şu ilk aşamayı yaptırmak için ayrı bir koy yok mu? Orada rezil olmasak.
Oraya geleceğim.
Hani <laughs> Hayır, hayır.
Oraya geleceğim.
Yani ilk sonra mesela düşün ki Seda ile ben erken kalkmaya başlamışım. Seda da bir anons yapmış. Erken kalkanlar benle tatile gelsin diye. Ondan sonra ben de o kuyruğa gidiyorum ve Seda Hanım ve eşiyle tatile gidiyor.
Kenar kenar yaparım.
Şimdi o ilk suya koyuyorsunuz kıyın kıyın. Kıyın kıyın koyuyorsunuz orada. Orada ilk o şeyi kaldırıncaya kadar ne yelken?
İple yelkeni.
Yelken. Ha, yelkeni kaldırıncaya kadar bir süre var. O çok uzun sürüyor. Orada çok rezil oluyorsun.
Yok.
Yani
Yok ya, niye rezil
Hayır.
ya bizim bir
olursun?
Yanlış hoca, yanlış hoca.
reputasyonumuz var. Ben orada 3 saat o yelkeni kaldırıp sürekli düşersem hakikaten yani şimdi sosyal medya da var. Düşün ki senle ben erken kalkmışız o sabah. Ondan sonra onu kaldırmaya çalışıyoruz.
Kıyıl kıyıl.
Kıyın kıyın. Onu başka bir yerde öğretemiyor musunuz?
Ya zaten çok gözükmüyor öğretilen yer. Ayrıca hiç kimse kimseyle ilgilenmiyor bizim
Kimse bizi
Evet.
şeyde.
görmüyormuş, bana bak.
Yani gerçekten.
Ya peki.
Evet. Orada kimse yargılamıyor bu tarz
Görmeden düşe kalka hepsinden iyi yaparız
Evet, evet.
sporlarda.
Bir de ne giymek gerekiyor?
Çünkü düşe kalka öğreniyorsun.
Seda ile ben onu merak ediyoruz. Yani evet, hayır, sörf yaparken ne giymemiz?
En rahat o. Kalın kalın şeyler giyiyoruz.
Wetsuit giydiriyoruz biz böyle ama onu yani çok rahat edemeyebiliyor insanlar.
Wetsuit'ler giymek.
O yüzden hani board short da olabilir ama slip mayo değil.
Wetsuit.
Ne bu, dalgıç şeyinden mi yani?
Niye slip mayoyla
Tabii.
Gibi, evet.
şey yapamıyoruz?
Rahat değil.
Rahat.
Rahat değil yani. Görsel açıdan da biz hiç hoşlanmayız.
Niye popomuzun arasına mı kaçıyor? Nesi rahat değil yani?
Yani hocalar, eğitmenler için hiç hoş bir şey değil.
Niye rahat? Ne için dedi?
O eğitmenler için hoş değil.
Eğitmenler.
Hayır, eğitmenler wetsuit giyinsin canım.
Hayır tabii eğitmenler için hayır, sporcunun onu giymesi.
Biz niye kendi...
Yani.
Çok düşüp
Hayır, hiç
Hani çok
kalkılıyor falan da.
anlamadım ben ne...
düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz,
Çok düşüp kalkılıyor.
Uygunsuz düşmeler oluyor herhalde.
eğiliyorsunuz, rahatsız.
Detaya girmeyelim şimdi.
Sonra
Ha.
Açılıyor herhalde biraz.
Evet.
evet yani rahatsız.
Yani yapan kişi için de rahat bir şey değil.
<laughs> Peki. Şimdi peki bunun için de sırf bunun için bir organizasyon işine girdin. Sırf korumak için orayı ve sesini duyurmak için, mesajını iletmek için bahseder misin lütfen?
Evet. Evet, 16-20 Kasım arasında aslında ben çok yarış düzenledim. Hani ilk yarışım değil ama bu yarışta Rüzgar Festivali diyerek bu konuya dikkat çekmeye çalışıyorum. Yani sürekli olarak burada zaten uluslararası yarışlar yapılıyordu. Hani ilk kez ben yapmıyorum. Ama çocuklar ve gençler için çok önemli bir organizasyonu getiriyoruz 16-20 Kasım arasında. Ve bu organizasyonda da buna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Alaçatı'nın gerçekten çok özel bir yer oldu. Buranın sörf için korunmaya devam etmesi gerektiği, çünkü şu anda korunuyor ama bundan vazgeçilmemesi de çok önemli. Ve bunun için de hem bir rüzgar festivaline dönüştürmeye çalışıyoruz. Çok fazla markadan da destek aldık bu konuda. Hepsi de aslında ailelerimizin sayesinde oldu. Sporcu ailelerimizin velilerinin uğraşlarıyla gerçekleşti. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten çocuklarına sağladığı katkıları gördükleri için sonuna kadar arkamızda durdular. Ve şu anda bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz. İnşallah Rüzgarımız da olacak ve güzel bir yarış.
Bravo. Çok güzel.
Hay Çağla'cığım valla gurur verici, gurur verici.
Evet. Çok
Peki ne oluyor oraya mesela gittik Alaçatı'da yaz kışı yaşıyoruz filan. Bazen ben Bodrum'da yaz kışı yaşayanlara bakıyorum, güneşten dolayı böyle derileri kırışıyor.
Lekelenme.
Böyle hani gittim sağlığıma kavuştum filan diyor ama böyle kırış kırış olmuş.
Lekelenme olur.
Alaçatı'da böyle bir şey oluyor mu yoksa rüzgardan dolayı olmuyor mu?
Yani o korumaya bağlı. İnsan kendisini koruduktan sonra sürekli güneşin altında olması gerekmiyor Alaçatı'da ya da Bodrum'da yaşadığı zaman. Dolayısıyla hani öyle bir şey yaşıyor ama sürekli sörf yapanlar ve sporcular için olabilir tabii. Çünkü biz güneşin altındayız sürekli. Dolayısıyla herkesten daha önce cildimizin etkilendiği kesin.
Ama hiçbir şey yok vallahi.
Çok güzel.
Çok teşekkür
Çok güzel.
Çok güzel kız maşallah
<laughs>
Evet.
maşallah maşallah.